Evet.
İslam Eğitim Öğretim Tarihi diye benim yüksek lisansta bir dersim var. Öğrenciler o kadar çok memnun oluyorlar ki onu dinlediklerine. Hep dersten sonra çok da disiplinliyim. Derse gelmeyeni sınıfta bırakıyorum. O kadar ama dersten çok memnunlar. Yani o riski alarak geliyorlar. Ta Resulullah Efendimizin döneminden aleyhissalatü vesselam'dan şimdi medreselerden o kadar çok şeyler öğreniyor ki öğrenci. Buna başka yerde vakıf olmak mümkün değil. Şimdi işte tarihteki o şaheserlerin günümüzdeki örneklerine muhtacız. Gerçekten buralarda verilen Abdurrahman Bey kardeşimle Abdurrahim kardeşimle gelirken görüştük de bir müderristen, bir alimden mücaz olanla olmayan çok farklı. Yani o sebeple medreseler çok bizim önemsememiz ve yaşatmamız gereken kurumlardır. Böyle örneklerini görünce elhamdülillah çok memnun oluyorum. Çok mutlu oldum bu akşam. Güzel bir eser oldu. Allah haseneniz eylesin.
Amin.